Hepinize merhaba çocuklar. Bu yıl sizlerle bomba gibi matematik öğreneceğiz. Nasıl öğreneceğiz peki? Bu videoları izleyerek öğreneceğiz. Soruları çözerken çatır çatır çözeceğiz. Böyle çerez gibi gelecek bize sorular. Niye? Çünkü sen bu videoları sonuna kadar takip ettiğin için. Peki nasıl yapacaksın bunu? YouTube'da bana abone olup bildirimi açıyorsun ve böyle ben yeni video yüklediğimde bing telefonuna bildirim geliyor. Yeni video yükledi diyor. Hemen tıklayıp izliyorsun. Anlaştık mı? Videoyu da beğenmeyi unutma bu arada. Şimdi bir dakikalık bir böyle bir tanıtım yapayım. Bu videoda neler olacak bir onu öğrenelim ve dersimize başlayalım. Önce bir kere matematik defterin ve Türkçe defterin olacak. Kurşun kalemin, kırmızı kalemin olacak. Biz hangi dersi işliyoruz şu an? Matematik. O zaman matematik defterini aç ve kalemlerini hazırda tut. Ben çünkü defter böyle notları da uzun uzun konu anlatımı yapmayacağım. Kısaca size bunu bahsedeceğim ve diyeceğim ki sen bunu defterine yaz. Gerekirse videoyu tekrar başa alıp tekrar dinlersin. Biz burada soru çözeceğiz. Soruları böyle var ya uf uf felaket böyle dağıtacağız böyle çat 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 böyle taktikleriyle beraber göstereceğim size. Şimdi hazırsak şu an biz videomuzda dersleri bitirince de videonun sonunda da oyunumuz var. Oyunumuzda kaçırmayın. Çok güzel sorular var çünkü oyunumuzda. Şimdi ekranda gördüğünü kısaca defterine hemen yazıyorsun ve videoyu ben devam edip sen de izlemeye devam ediyorsun. Bakalım 4 basamaklı doğal sayıları yazarken 4 rakam kullanılır. Bakın çocuklar biz 1, 2, 3, 4'te her zaman basamağı arttırdık değil mi? 2'de 2 basamak, 3'te 3 basamak, 4'e geldin 4 basamak oldu. Hadi şu basamakları yapalım bakalım. 1, 1, 2, 3, 4 tane basamak yaptım, gördünüz mü? Hadi bunlara sayılar rakamları yazayım. Bak mesela buraya ne dedim? 2 yazdım. Buraya 3 yazdım. Buraya 4 yazdım. Buraya da 5 yazdım. Şimdi bakın çocuklar biz bunu okuyacağız. Okurken ne yapıyoruz? En büyükten başlıyoruz, en soldan. Şimdi yeni bir şey öğreneceğiz. 1000. Bakın 2000. Diğerini okumayı biliyoruz. 345 değil mi? Bu kadar. İşte hadi gelin bir tane daha. 1, 2, 3, 4. 4 basamak yaptım. Biz bunu 5 ile yapabiliriz. Hadi yapalım mı? 5 yapalım. Aha da sana 5 basamak. Hadi yazalım bakalım. Buraya rakamlar yazalım. Yine yazalım. Ne yazalım? 3, 4, 5, 6, 7 olsun. Nasıl okuyacağız peki biz bunu? Bakın çocuklar biz sondan 3 tanesini okumayı biliyoruz değil mi? 567. Okuyabiliyor muyuz 567? Biliyorduk. Geriye ne kaldı burada? 34 kaldı. İşte buraya da biz ne diyeceğiz? 1000 diyeceğiz. Aynı şekilde son 3 tanesini biliyoruz. Geriye kalana ne diyeceğiz? 1000 diyeceğiz. Anlaştık mı? İşte bu kadar. Ya gelsin. 6 basamak gelsin. Gelsin mi? Hadi yazalım 6 basamak. Temizledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamak. Bakın çocuklar 6 basamağa çıktık. 2 dakikada 6 basamağa gelmişiz. Yazalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Biz neyi biliyoruz? Sondan 3 basamağı okumayı biliyoruz. Aha burayı biliyorum. Ne yazıyor burada? 567. Okuyabiliyorum. Geri kalanını da okuyabiliyorum. Ne yazıyor burada? 234. Ama ben buraya ne diyordum? 1000 diyordum. İşte bu kadar çocuklar. 234 1000.
567. Okuması bu kadar basit. Evet, anlaştık mı? Sen şimdi kısaca konu anlatımını öğrendiğine göre ben şimdi size şunu da açayım. Defterimize bunu da güzelce yazalım. Şurada bölük kavramını da iyice bir öğrenin. Şurada bakın örnek kısmını yazmıyoruz. Örnek kısmı yok. Yukarıya bir güzelce bir yazın defterinize ki en azından ben az önce ne anlatmıştım bunu iyice öğrenin. Anlaştık mı? Hadi gelin biz soruları çözmeye başlayalım. Taktikleriyle birlikte açıyorum. İlk sorumuz geliyor. Hazır mıyız? Şimdi ben burada sayfaya döndüm. Şurada 20. sayfaya bastım. Ve ilk sorumuzda karşınızdayım. Hazır mıyız? Ne diyor? Yukarıdaki sayılardan kaç tanesinin birler bölüğü, hani bu sağ taraf bizim bildiğimiz taraf, o taraf birler bölüğü ya. Binler bölüğünden, hani bizim yeni öğrendiğimiz binler bölüğü, o diğer üç taraf var ya, daha büyüktür diyor. Vay be. Soruya bak. Büyük küçük soruyor bir de. Neymiş? Birler bölüğü binler bölüğünden büyük olacakmış. Yaz bakayım şöyle 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu taraf neydi? Birler bölüğüydü. Bu taraf neydi? Hani aşağıya yazıyorduk 1000 diye. Heh. Şimdi bakın ne diyor? Birler bölüğü binler bölüğünden büyüktür. O zaman şuraya kırmızı kalemle ben kocaman büyüktür işareti koyayım. Bak soruyu nasıl böyle resimlerle anladık. Çünkü bizim tek bazen sorunumuz ne oluyor biliyor musunuz çocuklar? Soruyu anlamıyorsunuz. Öğretmen anlatıyor. Aa böyle miydi? Ben o zaman bir dahakine yaparım diyorsun. Ama bu sefer aynı soru çıkmıyor. Farklı bir soru çıkıyor. O yüzden ne yapacaksın? Soruyu iyi anlayacaksın. Arkadaşım tamam mı? Şimdi hadi bakalım sağ taraf sol taraftan büyük olacakmış. Evet başlıyorum. Hazır mıyız? 110 bin. Aha 1000'i gördüm. Bu taraf 110'muş. 110 yazdım bu tarafı. 1000'e kadar yazdım. Devam. 99. Bu tarafa da 99 yazdım. Tabi burada bir tane 0 olacak. 6 basamak ya. Yazdım. Peki şimdi bakın bakalım. Bu taraf mı büyük, bu taraf mı? Bu taraf büyük. Bu yanlış. Bizim sağ taraf büyük olacak. 44 bin yaz. 44. Tamam yazdım. 1000'i yazdık. 44 bin. 100. Aha da 100. Peki ne taraf büyük? Sağ taraf büyük. Tamam bu doğru. O zaman bunu bir yuvarlak içine al. 1. 665 bin. Üf ne büyük sayıymış ya. Yaz bakalım. 665 yazdım. Böl. Şimdi sağ tarafı söylüyor. 800. Ha şöyle kısa kısa yazsana ya. 800 ne kadar basit. Yazdım 800. Ne taraf büyük? Sağ taraf. O zaman buna da bir tik attık. Bu da doğru. 2. 1005. Aa 1000. 1000.
Yazdım. Bu tarafta 5 olacak. O zaman şöyle 5'i yazdım. Ne oldu çocuklar? Ne taraf büyük? Sağ taraf 5 daha büyüktür değil mi? O zaman bu da doğru. Cevabımız ne oldu? 3 oldu. İşte bakın çocuklar, yazmaktan üşenmeyin. Tek tek böyle yazın. Doğru cevaba ulaşmak istiyorsan tek tek yazacaksın. Sen artık 4'sün ya. Yazmayı bilmiyor musun? Çatır çatır yazman lazım senin. Hazır mıyız? İkinci soru gelsin bakalım. Aa ne güzel, şehir böyle nüfuslar var değil mi? Ne diyor? Hangi şehrin nüfusundaki sayının 10 binler basamağındaki rakam 4'tür? Ne kadar basit. Önceki soruya kadar bu bulmaca gibi. Bul diyor. Yukarıdan bul. 4'ü bul diyor. Sen 4'ü biliyorsun değil mi? Aha, aha bu 4. Ha, bunu bulacaksın diyor işte yukarıda. Ama hangi basamakta? 10 binler. Bakalım 10 binlere bakıyorum. Şu bindi, şu 10 bindi. Aha şu ikincisi. Yani sol tarafın ortasındaki 4 olacak. Bakalım. Buradaki 6, buradaki 7, buradaki 5, buradaki 4. Aha da kula. Neredesin kula? Aha buldum seni 10 binleri kulayı. Gördün mü 10 binleri? Bulmaca gibi 4'ü bul diyor. Aha bulduk. Bu kadar işte. Devam ediyoruz soruları çözmeye. Tabii ben bu soruları çözerken çocuklar önce sen bir durdur. Sen kendin bir çözmeye çalış. Baktın çözemedin. Devam et. Çözdüysen de beni yine dinle. Belki bir taktik öğrenirsin orada. Hadi bakalım. Ne diyor? Binler bölüğündeki sayının binler bölüğü bakın. Burası. Öğrendik ya. Sağ üçlü 1, sol üçlü 1000. Bu kadar. Sayının rakamları toplamı ile. Bunun hemen rakamlarını toplayayım bakalım. Kaç? 9 topladım. 2 saniyemi almadı. Birler bölüğündeki sayının rakamları toplamı eşit. Burada mavi kutu var. Bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım. Toplamı eşit olacakmış. Ben bunları toplayayım bakalım. Burası 2 ile 7'yi topladım. 9 etti. 9'da da neyi toplarsam 9 eder? 0. Ne kadar basitmiş. Çocuklar ne kadar basit sorular geliyor ya. Yoksa biz bildiğimiz için mi basit değil mi? O zaman bu ikisi eşit olacaksa bu mavi 0 olmalı değil mi? Ne diyor? Mavi kutu yerine gelecek sayının basamak 0 ya kardeşim, 0 0 0'ı bilmiyor mu? 0 işte. Değil mi? Basamak değeriymiş. O da 0 ya. Sayı değeri o da 0 ya. Ne sonra 0 0'dır ya. Nereye koyarsan koy 0'dır. Anlaştık mı? Arkadaşım bunları unutma. Bak sol taraf 9'muş, sağ taraf 9'muş. O zaman 0 olacak. Tamam mı? Devam ediyoruz. Ne diyor? Binler bölüğündeki sayının. Aha yine binler bölüğü. Bu taraf hemen yuvarlak içine aldık bak. Soruları böyle çizerek çözüyoruz. Üşenmiyoruz, yazıyoruz. Binler bölüğü sayının rakamları toplamı. Toplayalım. 6, 5 daha 11, 7 daha ne yaptı? 18 yaptı. Topladık. Güzel. Tamam. Devam. Birler bölüğündeki sayının rakamları toplamı arasındaki fark. Burayı da topla diyor. Toplayalım.
4, 8 daha 12, 9 daha 21. Farkını soruyor. Çocuklar biz bunu 1. sınıfta öğrendik ya. 18'den 21'e kadar sayınca farkı buluyorsun. Ya da çıkar. 21'den 18'i çıkar. 3, 3. Aha da burada bu 3. Gördün mü? Ya böyle basit sorular. Evet ama ne yapıyoruz? Bunlar ilk sorular. Şimdi gelsin bakalım zoru. Haydi bakalım. Aha da size bir zor bir soru. Bakalım ne diyor? Yukarıdaki verilen rakamları bir kere kullanarak yazılabilecek 5 basamaklı en büyük ve tek. Vay vay vay. 5 tane basamak. Bir kere şu 5 basamağı bir yap. 1, 2, 3, 4, 5. Yaptın mı? Yaptım. Ne diyor? Tek olacak. Teki öğrendik değil mi biz çocuklar geçen senelerden? En sağdaki basamak. Aha şu basamağa bakıyorsun. Burası ne olmalı tek için? 1, 3, 5, 7, 9 olmalı. Aa, ekrana diğerleri çıkmadı. O zaman hemen ne yapıyoruz? Geri alıp aşağıya yazıyoruz. 1, 5 çıktı. 7, 9. Evet, 9 yine çıkmadı. Şuradan hemen ne yapıyorum? Biraz daha bu tarafa çizeyim. Oku şöyle. 1, 3, 5, 7, 9. Şimdi çıkmış ekrana. Evet. Bunlar olacak. Peki yukarıdaki sayılara bakıyorum. 1 var, 3 var, 5 var. O zaman zaten 7, 9 yok. Sil bunları. Bir saat boşuna uğraştık burada ya. Konu anlatacağız diye. 1, 3, 5 var. 1, 3, 5'ten biri gelecek. En büyük tek sayı diyor. En büyük dediği için de o zaman buraya sen gideceksin. Kardeşim en büyüğünü yazacaksın. En büyüğü ne bu sayıların? 5. Yaz bakayım şuraya 5'i. Şimdi buraya bu 5'i yazdın ya arkadaşım. Bak şimdi taktiği iyi öğren. Burada gidip de tek tek diğerlerini yazmaya çalışma. Seçeneklere bir bak. Belki bir tane de vardır şu en başta 5. Bak bakalım. Bak burada 5 var. Tamam güzel. Burada da 5 var. Tüh 2 tane varmış. Burada aa bak burada yok gitti. Burada yok. Aha gördün mü? İki seçeneğe kaldık. Ya yukarıdaki ya aşağıdaki. Hadi bakalım. Bak sondaki sayıyı da yazıyorum. 5'i kullandık, bu da gitti. Sondaki sayı ya 1 olacak ya 3 olacak. Bak bakalım burada 1 var, burada 0 var. Zaten bu çift değil mi? Aha sana cevap. Bak diğer sayıları bulmadık bile arkadaşım, bulmadık. Ben böyle anlattım size, uzun mu geldi? O zaman sen bunu böyle iki kat hızlandır. Tık bitti. İşte bu kadar. Evet. Soruları çözdüğümüze göre şimdi ne yapıyoruz? Oyunumuza geçiyoruz. Gelsin bakalım oyunumuz. Hepinize merhabalar. Eduhol Bilgi Koşusu oyunuyla karşınızdayım. Bugün matematikte ne yapıyoruz? 5 soru çözüyoruz ve hem oyun oynuyoruz hem soru çözüyoruz. Ama öncesinde ne yapıyorsun? Eduhol Bilgi Koşusu oyununu mobil oyununa indiriyorsun. Play Store veya App Store'dan ücretsiz bir şekilde indiriyorsun ve ekranda gördüğün oyun kodunu yazarak oyuna başlıyorsun. Hadi ben de yazıyorum. Evet, 65.132 yazdım. 5 basamaklı doğal sayıları okuyabildik. Evet, bir karakter seçelim. Türkçe'de biz neyi seçmiştik? Kahraman Elo seçmiştik değil mi? Şimdi bir sizce süper robotu seçelim mi? Bir süper robotla oynayalım bakalım. Bu sefer beni geçecek var mı? Bakalım yorumlarda ben göreceğim. Beni geçenler yazacak. Seni geçtim, seni geçtim diye. Göreceğiz bakalım. Katıla basıyorum ve oyunumuz başlıyor. Evet, altınları toplayıp soruları çözelim bakalım.
Ben bu sefer hepsini toplayacağım gibi geliyor. Evet, önüm bayağı boş. Evet, ilk şehrimiz neresiydi sizce? Burası neresiydi? Böyle bakın solda şeftali falan var sanki. Şunun altındaki altınları da toplayayım şöyle hop. Oo, uçarak gidiyor böyle yerden. Evet, ne diyor? Hangi sayının binler bölüğü 46'dır? Oo, karışık sayılar bakayım. 460 en baştaki 46. Evet, şurada 46'yı gördüm. Evet, 46 işte bu. Ama ne yaptık? Bir şeyi unuttuk. Orada çarpı 2 vardı. Çarpı 2'ye bassaydık şu an 28'in 2 katını alabilirdik. Neyse. Bir dahakine bana unutturmayın çocuklar. Bakın. Devam et diyorum. Evet, sağda Ulu Camii'yi de gördük. Artık Türkçe oyununu oynayanlar Türkçe'de buranın neresi olduğunu biliyorlar. Oo, çok iyi atladık. Şunun üstünden de uçalım. Wow, çok güzel. Şu dönerciden de bir kaçtık mı kenara. O bayağı altın aldık gibi. Şunun üstünden atlarken düşerken <laughs> düşmüş olabilirim bu arada. Hangi sayının birler bölüğü binler bölüğünden büyüktür? Yani sağ taraf sol taraftan büyüktür. Bakalım. Sağ taraf 4, 5, 6 yani 456, 123. O 456, 123'ten büyük. Tamam. Biz bulduk. İşte ne kadar basit. İlkine denk geldik. Vay, çok hızlı gidiyoruz. Çarpı 2'ye basacaktım. Çarpı 2'ye basacaktım. 2 katı alacaktık. Neyse, 47 aldık. Evet, o çarpmamışım. Süper. Nereye geldik? Çanakkale. Seyit Onbaşı gördüm. Top mermisi. Sağda şehitlik anıtı. Vay vay vay, ne güzel böyle bizi görsel güdüledi. Evet, şimdi İstanbul'a geliyoruz ve önce sorumuzu çözüyoruz. Evet, soru geldi. Hangi sayının binler bölüğündeki rakamların toplamı 16? Binler bölüğü sol taraf. Bakın sol taraf. Evet, ilkinden başlayalım. 4, 5, 8. Sol taraftaki aldık 3 taneyi. 4, 5, 8 topladık, 17 etti. Bize 16 soruyordu. Soldaki 3'ü aldım. 1, 6, 7 etti. Bu da değil. 5, 5, 5 var. 3 kere 5, 15. Bu da değil. O zaman cevap bu. Ne yapıyorum? Toplamıyorum artık. 3'ü değilse son kalan cevaptır zaten. Ama ne yaptık? Yine unuttuk. Ah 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 ah. 52 yerine 104 alırdım. Şimdi beni geçeceksiniz o altıncılar. Ah, altıncılar beni geçecek. İstanbul'a geldik. Bakalım İstanbul'da wow, artık karakterimiz öyle bir hızlandı ki taklayı böyle pırr diye atıveriyor. Alttan böyle uçarak geçiyor. Vay vay vay. Evet, Bursa'ya geldik. Artık şehirleri hıp hızlı <laughs> geçiyoruz. Evet. Evet, ne diyor? Aşağıda verilen sayıları okunuşları ile eşleştirin. Eşleştirelim. En baştaki ne? 1010. Hemen 1010'u bulayım. Buldum. 1010. İkincisine 1100. 1100. 1100'ü de buldum. Geriye kalan nedir çocuklar? Bu da budur. Yani bunu artık okumaya gerek yok. Aa, yine ne yapmadık çocuklar? Çarpı 2'ye basmadık ya.
Ay ay ay, ekrana yetişemedim. Üzüntümden. Neyse, can hakkımız var. 45 tane daha hakkımız var. Hemen basalım. Çünkü bu 188 puanı kaybetmek istemiyorum. Devam edeyim kaldığım yerden. Ama çarpı 2'yi bu sefer unutmayacağım. Şöyle atladık. Güzel. Bursa'ya geldik ve şu an geçiyoruz. Dönerciden de geçtik. Çöp kovasına, evet, dönerimizi yedik. Şimdi nereye geliyoruz? Çanakkale'ye doğru ama son sorumuz ne diyor? Hangisi 5 basamaklı bir doğal sayıdır? 5 tane basamak olacak. Hemen sayıyorum en başta 42, 0, 0, 1. En baştaki 5 tane. Hep de en başa denk geldi. Şansımız iyi gitti. Ama bu sefer unutmadım. Unutmadım. Çarpı 2'ye bastım. 33 toplamışım. 66 alacağım. Doğru cevabı buldum. Evet, şimdi 66 puanım gelsin. Geldi. Şimdi reklam izlersem de bunun 2 katı gelecek ama ben ne yapıyorum? Video uzamasın diye devam ete basıyorum. Siz tabii beni geçeceksiniz. 254 puan toplamışım. Robot karakterinden de 250 gelmiş. 504 puanım oldu. Bakalım beni kim geçecek ama nasıl buluyorduk bunu? Hemen ana menüye döndük. Bakın çocuklar, oynaya bastın. Sonra bakın şu sağda oynanan var. Sağda oynanan basınca bakın burada son oynadığımız oyun geliyor. Topuna basıyorsun. Aha da benim puan 504. Sen beni geçti mi ben seni burada takip edeceğim. Peki diyelim ki sen 50 puan aldın. Ne yapacaksın? Bu oyunu bir daha oynarsın. Ve ne olur? Puanın yükseldikçe bu sıralamaya girebilirsin. Anlaştık mı çocuklar? Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.